Arkadaşlar şöyle yaprağıma başlayalım. Yaprak sarması yapacağım. Şöyle malzemelerimi göstereyim size. Şuraya bir büyük soğan doğradım. Büyük baş soğan doğradım tencereye. Şurada benim kırık yarmam var. Pirinç değil. Bu kırık yarma. Yarmanın kırığı. Biz bundan yapıyoruz. Çok lezzetli, çok harika bir lezzeti oluyor. Şurada bir tane maydanozum var kıyılmış. Şurada dereotu. Dereotu yaprakta olmazsa olmaz canlar. Şimdi şurada bir çorba kaşığı salçam var. Domates salçam. Şurada da kimyon, pul biber, kırmızı toz biber, karabiber, nane, kuru nane. Şurada da bir tane limon. İçine sıkacağım bunu da. Bunu da ocağa alalım. Şöyle yağımızı ilave edelim tenceremizin içine. Bol yağlı olsun. Bunu ben gelinime sarıyorum, küçük gelinime. Kendisi hamile olduğu için gününe bir ay kaldı. O fazla oturamıyor. O yüzden ona yardımcı oluyorum. Şu anda ocağa koyalım. Şöyle ocağımızın altını yakalım. Soğanımızı şöyle bir kızartalım. Yarmamızı da bu arada yıkayalım. Arkadaşlar yarmamızı yıkadık. Bu kırıldığı için un falan şekline geliyor. O un kokusu çıkana kadar yıkadım. Tertemiz yıkadım. Şimdi şöyle salçamızı ilave edelim. Soğanımız böyle sotelendi. Salçamızı da soğanla beraber kavuruyoruz. İyice kokusu çıkana kadar salçamızı yağda kavuruyoruz. İnanılmaz şekilde lezzetli canlar. Eğer bilmeyen denesin, yapsın. Çok güzel bir şekilde lezzet var. Şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Canlar yine tekrarlıyorum. Kimyon, pul biber, karabiber, kuru nane, toz kırmızı biber birer çay kaşığıyla şöyle koyalım. Sarımsak koymayacağım. Sarımsağı yemiyor bazı bizim çocuklardan.
Şimdi şöyle bir damla su akıtacağım. Salçamız sıvı haline gelsin böyle. Kameramı yaklaştıramıyorum. Bir yaklaştırabilsem. Şimdi içine şöyle yarmamızı ilave ediyorum. Yıkanmış. Yaprağımız çok, yarmamız da çok olacak. Gelin bunu çoğunlukla dolaba koyacak. Birazını fazla yaptık. Yaprağı da fazla çıkarttık. Kendisi yakın bir kısa zamanda doğum yapacak. O yüzden dolaba hazırlık yapacak. Şu küçük çocuk olunca saramam diye. Tuz ilave etmiyorum. Bizim tuzumuz, salçamız tuzlu. O yüzden tuz ilave etmedim. Tuzlu olmasın diye canlar. Şöyle iyice bir harmanlayayım. Yarmamız yağıyla buluşsun her taraf. Şimdi limon sıktım. O bir adet limonu sıktım. Onu da içine ilave edeceğim. Suyunu, limon suyunu. Şöyle iyice karıştıralım. Şimdi dereotusunu falan ilave ediyorum. Yeşilliğini şöyle bol dereotulu, mis kokulu dereotu. Yaprağı çok güzel yakışıyor. Maydanozunu ilave ediyorum. Kıyılmış. Bunu da böyle bir karıştıralım. Şöyle altını kısayım da altı tutmasın. Pişirmeden saracağız canlar. Böyle yağda sadece kavurduk.
Az bir suyuna. Bu şekilde çok güzel bir görüntü var. Görüntüsünün güzelliği kadar lezzetli canlar. Arkadaşlar şöyle içimizi gösterdim yakından da size. Çok güzel bir şahane bir görüntüsü var. Bol yeşillik içinde baharatlar. Öyle lezzetli ki canlar, gerçekten de çok güzel, mis gibi bir kokulu. Şimdi bunu soğumaya bırakayım. Gelinim de evinden gelecek, beraber saracağız.
Ana hala kız, Satı yengem gelene kadar sen yaprağı bitirmişsin ya maşallah.
Valla kızım dedim ki kendi hamile dedim. Şimdi dedim fazla otur otura dedim. Bir de şey demez dedim. O gelene kadar sarmaya başladım ben de. Ondan sonra az kaldı. Arkadaşlar gelene kadar o an şey olsun. Sürpriz olsun.
Vallahi dünyayı yapmış.
Ne yapayım yavrum?
Bakar mısınız arkadaşlar?
Şimdi kanlı bunun da diyeyim. Gününe de az kaldı. O günleri ben bildiğim için kıyamadım. O yüzden ben sarayım dedim o gelene kadar. Çocuğun canlı dersi var ya. Çocuğun canlı dersi bitmeyince nasıl gelecek?
Ya o da doğru da.
Ben de dedim ben sarayım. Hani beklemeye gerek yok ki. Ama elimizden gelen bu.
Aynen öyle.
Böyle işte arkadaşlar, ben size bir de bu parçamı göstereyim size dedim. Şöyle göstersen halam.
Hala,
Hı.
sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Ben senden habersiz bir şey yaptım.
Ne yaptın?
<laughs> Akşam hep beraber yiyelim diye tatlı yaptım.
Ne yaptın? Ay ben bir korktum ki. Ay nasıl korkuttun beni. Hala senden başka ne dedin de bak onu bile şey diyor.
Ben senden habersiz bir şey yaptım.
He, yok halam vallahi öyle korktum ki ben de. Ay, tatlı yaptın.
Hı hı.
Ay, canın sağ olsun halacığım. Hep beraber yeriz. Sen yaparsın da ben sevinmem mi? Yemem mi?
Evet.
Bana ne güzel olur işte eniştenle çay içerken yerik. Satı yengengil de olursa onunla da yer.
Hı hı. Aynen, Berkay'da sürprizim var zaten.
Öyle mi?
Üstüne şey yaptım.
He, Berkay da yaptı.
Hı hı.
Berkay'a ne yaptın?
Üstüne baş harfini yazdım.
Öyle mi?
Evet.
Anam Berkay ne kadar mutlu olur o an şimdi. Ablam bana şey baş harfimi yazmıştı. Vallahi iyi etmişsin kızım, eline sağlık. Ben de başka bir şey zannettim, senden habersiz bir şey yaptım deyince korktum, inanır mısın? <laughs> Beni şey korkuttun. Ay, her şey yemek içmek olsun yavrum. Sen yap yap, biz de yerik sen de ye.
Aynen öyle.
Ay yaprağımı göster, yaprağımı. Bak şöyle güzel olmuş mu?
Hı.
Şöyle yaprağı sarıyor halam.
Evet. Ben yaprağı güzel yaparım. Lezzeti de içinde, tadı da içinde. Arkadaşlar böyle denemenizi de isterim gerçekten. Her şey, hepsi de şeyler sarılacak değil ya. Neydi kız? <laughs>
Kıymayla etine neyle?
Kıyma diyeyim. Bir de şey pirinç. Hep pirinç önde gidiyor ya.
Evet.
Vallahi pirinçe de gerek yok arkadaşlar. Bazı pirinç bulunuyor, bulunmuyor. Pirinçler de çok pahalı. Yarmalarda hem lezzeti var. Eskiler bu yarmayla sarardı. Lezzeti de var, hem ucuz, ekonomik. <laughs> Böyle sizlere tavsiye ederim arkadaşlar.
<laughs>
Bunları size paylaşacağım. Beğenen olursa denesin, yapsın, yesin. Canlarım böyle oldu işte. Yaprağım da az kaldı. Gelinim de bunu poşetlere koyacak, buzdolabına koyacak. O yüzden çok yapıyor. Doğumun az kaldığı için çocuk hani olmadan saralım dedi.
Çocuk olunca zaten eli değmez de.
Çocuk olunca da evet hazırca yiyecek arkadaşlar.
Hı hı.
Onlara şimdiden afiyet olsun diyor. Artık ben bunu pişirmeyeceğim için, bu da pişmeyeceği için evet poşetledikten sonra tekrar geri göstereceğim <laughs> arkadaşlar size.
Poşetledikten sonra.
Bu pişmeyecek, pişmişini gösteremeyeceğim. Haydi saralım.
Arkadaşlar halamdan habersiz halama akşam yiyelim diye tatlı yaptım. Kekin üstüne pasta kreması falan böyle kafama göre de süsledim. Tam olmadı ama. Akşam çayın yanına böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Halama sürpriz yapacağım. Bize afiyet olsun. Şöyle arkadaşlar, burada B harfi yaptım. B harfinin anlamı şöyle diyeyim size. Halamın torunun baş harfi yaptım. Akşam onlar da olacağı için burada beraber yeriz diye. Bir de hani nasıl desem ona yapmış gibi bir şey oldum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Yaprağımız bitti. 3 poşet oldu. Şöyle. Gelinim afiyetçe ye.
Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık.
Allah yemeye nasip etsin yavrum.
<laughs> Devam.
Buzdolabına atacak bunu şimdi. Pişirdiği zaman çıkartacak, pişirecek. Değil mi? Berkay, sen dolmayı seviyor musun lan? Sevmiyor musun? Bizden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar Berkay diyor ki like'larımızı unutmayalım diyor.
Berkay mı diyor?
<laughs> Aynen arkadan hareket yapıyor.
Arkamdan ben görmüyorum. Aferin oğluma. Kurban olurum, o da alıştı artık değil mi? Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Benle kalın.